Hayırlı satışlar abim.
Bak, abi.
Fiyatlar ne kadar?
Bu çok iyi besliyor. Ben 6 yaşından beri kuş besliyor. 6 yaşından beri.
Doğrudur. Fiyat ne kadar abim kuşların? Kuşların fiyatları ne kadar?
Kuşlar cinsine göre fiyatlar değişir.
Hangi cins ne kadar?
Şimdi mısırlar var, tanesi 50 lira, 20 liradan başlıyor, tanesi 100 liraya kadar gidiyor.
Evet.
Oyun sayaları var, tanesi 50, 70, 60 gidiyor. Yani kuşuna göre değişiyor. Bunlar ne cinsi?
Bunlar 1,5 Hollanda.
Hollanda 1,5 milyar çifti.
Çifti 1500 lira.
Bu merak işi, hobi.
Evet, aynen.
Kimi anasını seviyor, kimi kızını seviyor.
<laughs>
Ben yine babasını seviyor. Misal yani. Fakat yemler çok pahalı olduğu için kuşlarımız azaldı.
En büyük sıkıntımız o.
O. Buğday bugün güzel bir buğday 9 lira 10 lira. Artı çerez dediğimiz türler var, alıyoruz. Onlara da gerekiyor 2 lira arada bir vermek. 12 lira kilo. Kuşlar para yapmıyor. Ne olacak böyle halimiz?
Haklısınız hocam.
Ben İzmir'den geliyorum buraya.
Evet.
İzmir'deki pazarlarımız zaten rezil. Belediyemiz sağ olsun bir kuş severlere bir pazar yapmadı. Kapalı bir pazar yeri yapsa da toplasa kuşçuları bir yere ne kadar güzel olur.
Evet, en azından kuşların sağlığı açısından.
İnsanlarımızın alışverişi gelenler bayı da gelir, bayanı da gelir. Değil mi?
Evet.
Oradan oraya gidip sürüklüyorlar. Köpeklere yer yapıyorlar da kanatlı hayvanları yok. Kanaryası var, muhabbeti var. Çok güzel bir kapalı pazar yeri. Herkes alıcı ve memnun olsun.
Sen İzmir'i Manisa mı sandın? Manisa Belediye Başkanı mı yapıyor bunu?
Abi kocaman kocaman İzmir.
Manisa'yı yapıyorlar.
Kocaman İzmir rezil durumda.
Manisa Belediye Başkanı çok
Ne yazık ki
Yani belediye başkanı İzmir boş.
takdir ediyorum. Çok takdir ediyorum yıllardır ben Akhisarlıyım mesela, İzmir'de oturuyorum. Cem geçeyim buradan, yerleri yalan. Selam abi.
Mehmet Başkanıma ben de teşekkür ediyorum bu video vesilesiyle.
Çok çok takdir ediyorum hangi siyasi partide olursa olsun. Ama bizim İzmir CHP rezillik. Partiyi sevmem.
Yani partiyle işimiz yok ama aynen.
Siyaseti sevmem. Üzülüyorum güzelim İzmir'imizde.
Evet.
Gel basmanemize sabahleyin o Araplar, çöplükler, ellerini şişe kırmaklar. Rezillik yani.
Haklısınız hocam.
Ben belediye başkanlarına daha titiz olmalarını isterim bu hususlarda. Sokaklarımız öyle. Benim mülküm Güzelyalı. Gel Güzelyalı'yı sokaklara. Köydeki yollar daha büyük. Yani buranın belediye başkanı her zaman şu takdir çok güzel bir yer yapmış. Fakat buraların yeni yerleşim alanı lazım. Onun için vatandaş burayı zor buluyor. Bu kuş pazarı eski garajın yan taraflarında sebze pazarı vardı. Oralarda olsaydı daha farklı olurdu, daha büyürdü. Bu pazar sönmezdi.
O konuda haklısınız. Yerle ilgili bir bilinmezlik var ama şimdi o bölge Şehzadeler Belediyesi'ne ait olmuş oluyor.
Burası Yunus Emre oluyor. Şeyden bu tarafı. Eski garajdan.
Birbirine destek vermeleri lazım, anlaşmalar lazım.
Doğru söylüyorsunuz.
İki tane komşu anlaşamazsa olmaz.
Aynen.
Daire alacağın zaman nasıl iki kişi daire alma komşunu al derler ya.
Evet.
Bu da öyle anlaşması lazım.
Doğru söylüyorsunuz. Aslında daha merkezi bir yerde olsa çok daha güzel olur bizim açımızdan.
Niye? Manisa kuş pazarı merkez kalıyor. Bizim İzmir kıyıda kalır. Bizim aradığımız kuşlar Salihli, Turgutlu, ondan sonra geç Saranlı, Acaraman, İshak, Hisar, Menemen, Horozköy. Hep istediğimiz kuşlar buralarda. Bu pazara gelirler. Bu pazar daha canlı olurdu. Ama şimdi ne yapıyorlar? Bir iki geliyor. Bakma şimdi dışarıdan bizler kapalı olduğu için pazar yerimiz. O da pazara bakan arkadaşlarımız biraz komik davranmıyorlar. Caddeleri kapatıncaya kadar ses çıkarmıyorlar. Yanlış. Bizim yan caddemizde ana cadde sayılır. Doğum Hastanesi'nin karşı sokağı. Al kanaryacıları içeriye. Bir çatı altında topla. Kimseyi rahatsız etme. Bizi oradan oraya sürüklüyorlar.
Hocam çok teşekkür ederiz. İsim neydi bu arada?
Nihat.
Nihat abim. Allah razı olsun. Birçok kuşçu arkadaşın yaralarını deştiniz.
İzmir'e de beklerim yani. Yani
İnşallah izlenir.
kuş sever. Ben bunları hobi olarak besliyorum.
Birileri
Ama tatmin olamıyorum her konuda. Bilhassa bu pazar yeri. İzmir'e şart. Bugün Aydın İncirliova her yerde var kapalı pazar yerleri.
Evet.
Koskoca İzmir'e.
Bir gün kuşlar için ayıracaklar değil mi?
Belediye başkanımızdan bunları rica ediyorum.
Alt tarafı bir gün.
Öğlene kadar, öğleden sonra otopark kullansınlar.
Doğru söylüyorsunuz. Hayırlı satışlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.